Oo, hazır abim yokken nasıl da çaldım laptopu. Hadi bakalım biraz adamları ezelim. Şu milyonlar gelsin de. Nasıl da vuruyorum adama. Gel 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 gel. Gel yavrum kaçma. Gel yavrum kaçma. Gel yavrum. Gel yavrum. Gel yavrum. Gel, keserim ben bunu. Keserim ben bunu. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bir Q atsam ölüyordu lan, ne oluyor? Allah Allah. Ne oldu lan? Ne oldu? Gel buraya, gel gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Oğlum. Hayır hayır hayır, gel buraya. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum takım nerede? Ne yapıyorsunuz? Sizin ne yapıyorsunuz oğlum? beş saattir şurada üçtür ölüyoruz oğlum, ne yapıyorsunuz lan siz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ben sizin gibi takımın ta... Al tipe bak. Oğlum bok gibi takım, report, hepiniz report. Allah Allah.
<sighs> Yine yorucu bir spor günü. Aha. Bilgisayar uçmuş. Acaba tahmin ettiğim yerde mi? Aynen öyle. Bahadır Efendi oyun oynuyor. Gel bakalım Bahadır Efendi. Vay! Bilgisayar almışsın.
Abi.
Hayırlı olsun.
Canlı ders için aldım abi.
Canlı ders izliyordun ha. Buradan da öyle gözüküyor bayağı.
Yok abi, o yanlışlıkla açıldı. Ben şey yapmıyordum abi.
Yanlışlıkla açıldı. Eğitimin de Yasuo eğitimiydi herhalde. Yanlış görmediysen.
Yok abi, şimdi gel bak, zoom falan açık abi.
Zoom falan açık. O bağırış çağrışlar da herhalde çok iyi ders anladığın için de hocana bağırıyordun herhalde onlar için değil mi?
Dışarıdan gelmiştir hocam.
Dışarı, dışarıdan gelmiştir.
O abi yok abi.
Hocan dışarıdan mı vuruyor? Oğlum ka- oğlum kaç oldu lan?
Abi.
Bir değil iki değil, salak mısın sen? Sana bilgisayarı almayacaksın demedim mi oğlum ben?
Abi özür dilerim abi. Tamam abi, özür dilerim.
Oğlum bu ne kadar gerizekalı bir çocuksun bu.
Kandırılmış çekim yap.
Aynen, ya da iki katına bir buçuk x'e falan alalım. Aynen. üç iki bir başlıyoruz.